İnsanlara karşı yardımsever ya da duygusuz olmak. Romalılar 8:27-34'te şöyle yazar. Mesih İsa bizim için aracılık etmektedir. Ruh, Tanrı'nın isteği uyarınca kutsallar için aracılık eder. Aracılık eden yakarışçılar olmak için bu sözlerden daha başka bir şeye ihtiyaç var mı? Mesih aracılık etmek için hep yaşamaktadır. İbraniler 7:25. Ve ruh Tanrı'nın isteği uyarınca kutsallar için aracılık eder. Aracılık etme işini kutsal ruhtan öğrendiğimiz bir Tanrı çocuğu olarak insanlarla ilişki kuruyor muyuz? Şu anki durumumuza bakmalıyız. Bizi ve evimizdeki, işimizdeki, ülkemizdeki veya diğer yerlerdeki insanları etkileyen krizler üzerimizde büyük bir baskı yaratıyor mu? Tanrı'nın varlığından itilmiş ya da tapınmamız için bize hiç zaman bırakılmamış gibi hissediyor muyuz? Eğer böyleyse tüm bu engellerden sıyrılıp Tanrı'yla diri bir ilişkiye girmeliyiz. Öyle ki insanlarla ilişkimiz Tanrı'nın mucizeleri sayesinde işleyen şefaat ile sürsün. Tanrı'nın isteğini yapma arzusuyla heyecana kapılıp asla Tanrı'nın önüne geçmeyelim. Oysa birçok şekilde onun önünden koşturuyoruz. İnsanlar için yüreğimizde taşıdığımız yük ve kendi sorunlarımız öylesine artıyor ki Tanrı'ya tapınmıyoruz ve aracılık etmede başarısız oluyoruz. Yüreğimiz bir tapınma tutumu içerisinde olmadığından bize bir yük ve bu yükün sonucunda bir baskı gelince Tanrı'ya karşı yüreğimiz sertleşiyor ve ruhumuz ümitsizliğe kapılıyor. Tanrı bizi sürekli olarak aslında pek de ilgimizi çekmeyen insanlarla tanıştırır. Tanrı'ya tapınma tutumunda olmadığımız sürece bu insanlara karşı duygusuz kalmaktan öteye gidemeyeceğiz. Yeni tanıştığımız bu kişilerle vedalaşmadan önce onlara çarçabuk bir iki ayet gösteririz. Bu onları bir sopayla dürtmekten farksızdır veya alelacele söylenmiş ilgisiz bir teselli sözcüğüyle oradan uzaklaşırız. Duyarsız bir insan olmayalım.
Yaşamlarımız Rabbimizin ve Kutsal Ruhunun aracılık edişine katılmak için uygun bir yerde mi? Ya Rab, sana yakın olalım. Senin ile olan paydaşlığımız, ilişkimiz yürekten ve içtenlikle dolu olmasını diliyorum. Amin.